Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Karekök Yayınları Matematik sıfır kitabından Yaş Problemleri Konu Testi bölüm ikideyiz. Sorumuza bakalım. Sevgi, Barış ve Umut'un yaşları sırasıyla üç, dört ve yedi ile orantılıdır. Arkadaşlar bu doğru orantılıdır demek. Sevgi Barış'ın yaşına geldiğinde üçünün yaşları toplamı yüz iki olacağına göre Barış'ın bugünkü yaşı kaçtır diye sorulmuş bize. Şöyle yazıyorum. Sevgi, Barış ve Umut. Arkadaşlar şimdiki yaşlarını yazacağım. Yaşları neyle orantılıydı? Sevgininki üç ile üç K diyorum. Barış'ınki dört K, Umut'unki ise yedi K. Bana diyor ki diğer zamanımız ne zaman? Sevgi Barış'ın yaşına geldiğinde diyor. Barış'ın yaşına geldiğinde. Şimdi arkadaşlar o zaman Sevgi'nin yaşı kaç K olacak? dört K. Burada dikkat ederseniz Sevgi'nin daha önceki yaşı üç K'ydı. Sonra dört K oldu. Yani yıl olarak K yıl geçti değil mi? O zaman Barış kaç yaşında olacak? K yıl sonra beş K. Umut kaç yaşında olacak arkadaşlar? K yıl sonra sekiz K. Diyor ki Sevgi Barış'ın yaşına geldiğinde üçünün yaşları toplamı yani dört K, beş K ve sekiz K'nın toplamı yüz iki oluyormuş. Toplayalım arkadaşlar. Burası on yedi K yüz iki yaptı. Her iki tarafı on yediye bölersek K buradan altı çıkar. Bana Barış'ın bugünkü yani şimdiki yaşı soruluyor. Biz ona ne demiştik? dört K pardon. Yani dört kere altıdan cevabımız yirmi dört olarak karşımıza çıkıyor. Devam edelim. Aşağıdaki soy ağacında yirmi dört yaşında çocuk sahibi olan Nermin Hanım'ın kızları ve onların çocukları gösterilmiştir. Nermin Hanım'ın çocukları üçüz olup, yani kızları üçüzmüş arkadaşlar. Her birinin üçüz olup her bir çocuğunun da kendi çocukları ikizdir. Su Ali ile ikiz, Elif Can'la, Ada Elif Efe ile ikiz, unutmayalım. Nermin Hanım ve kızlarının yaşları toplamı torunların bugünkü yaşları toplamından seksen dört fazladır. Nermin Hanım bugün altmış altı yaşında olduğuna göre Ali, Can ve Efe'nin yaşları ortalaması kaçtır? Nermin Hanım bugün kaç yaşındaymış? altmış altı yaşında. Arkadaşlar Nermin Hanım bugün altmış altı yaşında ama yirmi dört yaşında çocuk sahibi olduğuna göre buradan ben Nermin Hanım'ın kızlarının kırk iki yaşında olduğunu anlarım.
Üçüz oldukları için yaşları hepsinin ne olacak? Aynı olacak. Tamam. Arkadaşlar Su'nun yaşına ben X dedim. Ali ile Su ikiz olduğuna göre bu da X olacak. Elif'inkine Y dedim. Can'la Elif ikiz olduğuna göre o da Y olacak. Adanın yaşına Z dedim. Ada ile Efe ikiz olduğuna göre bunun yaşı ne olacak? Z olacak. Ne diyor? Nermin Hanım ve kızlarının yaşları toplamı. Nermin Hanım kaç yaşındaydı? altmış altı. Kızlarının her biri kırk iki yaşında. üç tane kırk iki var. Bu Nermin Hanım'ın yaşı. Bu da kızlarının yaşları toplamı. Ne diyor arkadaşlar? Torunlarının bugünkü yaşları toplamından seksen dört fazla. Suyun yaşı X, Ali'nin yaşı X. Buradan iki X geldi. Elif'in yaşı Y, Can'ınki Y. Buradan iki Y geldi. Adanınki Z, Efe'ninki de Z. Buradan iki Z geldi. Burada torunların yaşları toplamından kaç fazla diyor? seksen dört fazla. Bakın burası torunlarının yaşları toplamı. Oradan seksen dört fazlaymış. Şimdi arkadaşlar burada üç ile kırk ikiyi çarparsak karşımıza ne geliyor buradan arkadaşlar? altı yüz yirmi altı mı geliyor? Buraya aynen yazıyorum. Ne yaptı burası? Toplayınca on iki, yüz doksan iki mi yaptı? seksen dördü de arkadaşlar sola atıyorum. iki x, iki y ve iki z'nin toplamı bu şekilde karşımıza çıkıyor. Ne yapar burası? yüz sekiz mi yapar? Arkadaşlar şurayı da iki parantezine alabiliriz. iki x'i ikiye böldüm x, iki y'yi ikiye böldüm y, iki z'yi ikiye böldüm z yaptı. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde x artı y artı z'yi elli dört buluruz. Şimdi bana diyor ki Ali, Can ve Efe'nin yaşları ortalaması. Yazıyorum. Yaş ortalaması nasıl bulunur? Ali, Can ve Efe'nin yaşlarını topla. üç kişi oldukları için kaça böl? üçe böl. Şimdi arkadaşlar Ali ne yaşında? X. Can Y. Efe Z. E ben zaten az önce X artı Y artı Z'yi elli dört buldum. elli dördü üçe böle, bölerek cevabımızı buradan on sekiz olarak buluruz. Devam edelim. Can Yücel'den dört yaş küçük. Yani bu ne demek? Yücel Can'dan dört yaş büyük demek aynı zamanda. Can Yücel'in bugünkü yaşına geldiğinde yaşları oranı beş bölü altı oluyor. Buna göre Yücel'in bugünkü yaşı kaçtır demiş bize. Şimdi ben yazıyorum. Can diyorum. Buraya da Yücel diyorum.
Arkadaşlar bugünkü yani şimdiki yaşlarını yazacağım. Bana ne diyor ilk bir de bilgide pardon. Can Yücel'den dört yaş küçüktür diyor. O zaman Can'ın yaşına x dersek Yücel ne olacak? X artı dört. Bakın Can Yücel'den dört yaş küçük demekle Yücel Can'dan dört yaş büyük demek aynı şey. Sonraki zamanımız ne? Can Yücel'in bugünkü yaşına geldiğinde diyor değil mi? E arkadaşlar Can Yücel'in bugünkü yaşına geldiğinde yaşı ne olacak? X artı dört. Can, Can burada Yücel'in bugünkü yaşına geldiğinde yaşı ne olacak? X artı dört. Yani burada dört yıl mı geçmiş? Can'ın yaşı X iken X artı dört olduysa dört yıl geçmiş. O zaman Yücel'in yaşı da dört yıl sonra ne olacak? X artı dört artı dörtten X artı sekiz olacak. Diyor ki arkadaşlar Can Yücel'in bugünkü yaşına geldiğinde yaşları oranı neymiş? beş bölü altı. Can'ın yaşı ne? X artı dört. Yücel'in yaşı ne? X artı sekiz. Bu oran ne oluyormuş? beş bölü altı. Buna dikkat edin. Can Yücel'in bugünkü yaşına geldiği zamanki oran beş bölü altı. Bakın oradaki yaşları da x artı dörde x artı sekiz bu şekilde oranladım. Şimdi içler dışlar çarpımı yapıyorum. altı x artı yirmi dört bulduk. beş ile karşıyı çarpıyorum. beş x artı kırk yaptı. Arkadaşlar beş x'i sola attım. yirmi dördü sağa attım. Buradan x eşittir on altı mı çıktı? Bana Yücel'in bugünkü yaşı soruluyor. Yani x artı dördün cevabı soruluyor. on altı artı dörtten Yücel bugün kaç yaşındaymış? yirmi yaşında. Devam edelim. Başka bir renk kalem alalım. Dörder yıl arayla doğmuş üç kardeşten en küçüğü en büyüğünün yaşına geldiğinde ortanca kardeş yirmi beş yaşında oluyor. Buna göre en büyük kardeş bugün kaç yaşındadır? Hmm. Küçük kardeş, ortanca kardeş, büyük kardeş. Şimdiki yaşlarını sıralıyorum. En küçüğün yaşına x diyeceğim. Bu kardeşler dört yaş arayla doğduysa ortanca kardeş dört yaş daha büyük olacak küçükten. Büyük kardeş de ortanca kardeşten dört yaş daha büyük olacak. X artı sekiz mi yapar? Sonraki zaman ne arkadaşlar burada? Bu kardeşlerden en küçüğü en büyüğünün yaşına geldiğinde yazıyorum. En küçük, en büyüğün Yaşına geldiğinde. Yani o zaman x ne olacak? X artı sekiz mi olacak? Yani arkadaşlar bu ne demek? sekiz yıl mı geçmiş? sekiz yıl geçtiğinde ortanca kardeş ne olacak o zaman? X artı on iki mi? E zaten diyor ki en küçüğü en büyüğünün yaşına geldiğinde ortanca kardeşin yaşı belli diyor. Yani bu yaş neye eşitmiş arkadaşlar? yirmi beşe. Buradan ben bu denklemi çözerek, çözerek x ne bulurum? on üç bulurum. Bana en büyük kardeş bugün kaç yaşında diye soruluyor. E, en büyük kardeşin bugünkü yaşı belli. X artı sekiz. Az önce x'i on üç bulduğuma göre sekiz ile toplarsam buradan yirmi bir olarak cevabı bulurum. Devam ediyorum. Aşağıda bir şirketteki iki pozisyon için verilen iş ilanı gösterilmiş. Gelin ailemize katılın, birlikte başaralım. Pozisyon bir, genel müdür yardımcılığı. Pozisyon iki, bölüm şefliği. Not, birinci pozisyon için adayların en az otuz iki, ikinci pozisyon için adayların en az yirmi altı yaşında olması gerekmekte. Yaşları ortalaması otuz üç olan Adem, Selim, Birçe ve Funda arasından yaşları bakımından Selim ile Funda iki pozisyona da başvurabiliyorlar. Yani bu ne demek? Selim ile Funda otuz iki yaşında ya da daha fazla olabilirler. Tamam. Birçe ve Adem yalnız ikinci pozisyon için başvuru yapabiliyor. Bu ne demek? Birçe ve Adem arkadaşlar en az yirmi altı yaşında demek. yirmi altı olabilir, yirmi yedi olabilir, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir olabilir. Çünkü e, gördüğünüz gibi birinci pozisyona başvuramıyorlar. Sadece ikiye başvurabiliyorlar. Buna göre Selim en çok kaç yaşında olabilir? Selim'in yaşının çok olması için diğerlerinin yaşının az olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar biz yaş ortalamasını nasıl buluyoruz? İnsanların yaşlarını topluyoruz. Bölü. Bu soruda kaç kişi var? Adem, Selim, Birçe ve Funda. dört kişi olduğu için dörde bölüyoruz. Ve bu yaş ortalaması kaça eşit oluyormuş? otuz üçe. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Yaş ortalaması diyorum. Pardon, yaş toplamı diyoruz. Burada şöyle yapalım. Arkadaşlar yaşları toplamı bölü. Burada dört kişi olduğu için dörde böldüm. Yaş ortalaması kaçtı? otuz üçtü. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Yaşları toplamı diyorum. otuz üç ile dördü çarparsak yüz otuz iki mi yapıyor? Yani bu dört kişinin yaş toplamı neymiş? yüz otuz ikiymiş. Şimdi yazıyorum bunları tek tek, tek tek buraya. Adem var, Selim var, Birçe var, ve Funda var. Hepsinin yaşları toplamı neymiş? yüz otuz iki. Şimdi bana Selim en çok kaç yaşında olabilir diye sormuş. O yüzden onu bekleteceğim. Şimdi arkadaşlar buradaki Adem'in yaşı en az kaç olabilir? Ona bakacağım. Şimdi Adem yalnız ikinci pozisyon için başvuru yapabiliyor. İkinci pozisyon için en az yirmi altı yaşında olabilmek lazım. O zaman en az olanı seçeceğiz. Adem en az kaç yaşında? yirmi altı yaşında. Bitti. Peki Birçe'ye gelelim. Birçe de sadece ikinci pozisyon için başvuru yapabiliyor. E bize Birçe'nin yaşının en az kaç olması gerektiği lazım. O zaman Birçe en az yirmi altı yaşında olacak. Şimdi ben bunların yaşlarını arttırırsam Selim'in yaşı küçülür. Tamam mı arkadaşlar? Bakın Adem'le Birçe için olabilecek en küçük yaşı tercih ettik. E, ikinci pozisyon içinde başvurulabilecek en az yaş yirmi altı. O zaman ikisi en az yaş olan yirmi altı olmak zorunda. Funda'ya gelelim. Funda iki pozisyona da başvurabiliyor. Bu şu demek arkadaşlar. Funda hem bire hem ikiye başvurabiliyorsa Funda en az otuz iki yaşında demek. E bana da Funda'nın yaşının en az olması gerekiyor. O zaman Funda kaç yaşında olsun? otuz iki. Burayı değerlendirdiğimizde Selim diyorum artı yirmi altı yirmi altı da arkadaşlar kaç yaptı? elli iki yaptı. elli iki ile otuz ikiyi topladığımızda seksen dört mi yaptı? Selim artı seksen dört yüz otuz iki olmalı. seksen dördü karşıya atalım. Buradan Selim'in yaşı arkadaşlar kırk sekiz olarak bakın karşımıza çıkıyor. Çok detaylı bir soru değil. Sadece dikkat gerekiyor, o kadar. Devam edelim. Çocuklarının ikisi ikiz, diğer çocuğunun yaşı ikizlerden dört yaş büyük olan bir babanın yaşı çocukların yaşları toplamına eşittir. İkizlerin yaşı diğer çocuğun bugünkü yaşına geldiğinde babanın yaşı otuz sekiz olduğuna göre ikizlerin bugünkü yaşı kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ben şunu böyle düzenledim. Baba diyorum. İkizlerden birinin yaşı dedim. Ve diğer çocuk bunlardan büyükse o da abi olsun dedim. Arkadaşlar siz abla da diyebilirsiniz. Sonuçta büyük. Şimdi ikizlerden birinin yaşına ben x dedim. Şimdi bugünkü yaşına, tamam mı? Şimdi yazıyorum.
Ne diyor? Çocuklardan ikisi ikiz, diğer çocuğunun yaşı ikizlerden dört yaş büyükmüş. Babanın yaşı da çocuklarının yaşları toplamına eşit. Şimdi arkadaşlar ikiz iki kişi olduğu için burada x var, bir ikiz daha var. O da x. Unutmayalım. Hatta şuraya yazıyorum bakın. İkizlerden biri x, diğeri de x. Abi ne? X artı dört. Babanın yaşı buradan ne çıkar? üç x artı dört. Babanın bugünkü yaşı ne? üç x artı dört. Ben buraya dikkat edin. İkizlerin ikisinin yaş toplamını falan yazmadım. İkizlerden birini temsil, e, temsil edecek şekilde ikizlerden birinin yaşı x olsun dedim. Bunu unutmayın. Devam edelim. İkizlerin yaşı diğer çocuğun bugünkü yaşına geldiğinde, şuraya yazıyorum. İkizlerin yaşı kısaltarak diğer çocuğun yaşına geldiğinde diye. Yani o zaman ne olacak? X iken ikizlerden birinin yaşı x artı dört olmuş olacak değil mi arkadaşlar? Yani buradan ne anlıyorum arkadaşlar? Babanın yaşı ne oluyormuş soruda? otuz sekiz oluyormuş. Tekrar diyorum, ikizlerin yaşı diğer çocuğun bugünkü yaşına geldiğinde, yani x artı dört olduğunda babanın yaşı ne oluyormuş? otuz sekiz. İkizlerin bugünkü yaşı, yani bize sorulan şey x. Şimdi arkadaşlar bu soruyu nasıl çözeceğim? Şöyle yapacağım. Ben biliyorsunuz yaş farkı yıllar öncesinde de yıllar sonrasında da hep aynı. Babanın yaşından ikiz çocuklardan birinin yaşını çıkardığımda şimdiki yaş farkı neyse diğer bizden istenen zamanda da yaş farkı aynı olacak. Yani şöyle yapıyorum, buraya yazacağım mecbur. Babanın yaşından ikiz çocuklardan birinin yaşını çıkarıyorum, yaş farkını buluyorum. Yine babanın yaşından ikiz çocuklardan birinin yaşını çıkarıyorum. Yine yaş farkını buluyorum. İki yaş farkı birbirine ne olacak? Eşit olacak. üç x'ten x çıkardık. iki x yaptı. Bir de artı dördümüz var. Şurayı düzenleyelim. Eksiği dağıtıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. iki x artı dört eşittir. Burası ne yapar? otuz sekizden dördü çıkardık. otuz dört eksi x yaptı. Şimdi ben eksi x'i sola attım. dördü sağa attım. Buradan üç x eşittir otuz yaptı. Her iki tarafı üçe böldüğümüzde x'i ne bulduk? on bulduk. İşte arkadaşlar bize ikizlerin bugünkü yaşı soruluyordu. O da on olarak karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.